Dayı kaçış yok, üzgünüm. Aha. Gel kapışalım bir daha. Aha pazara atladık. Tak tak bu da gitti. <laughs> Sövmeye başladı.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Bu ne lan? Bu ne oğlum, başıma bela mısınız siz ya? Gel. Gel kapış hadi, sende de karasat var. Bende de karasat var. Nereye kaçıyorsun? Madem geldin, madem geldin tek. Ne sen beni oha öldürür. Öldürür abi. Tutuşturu görene kadar ölmezdim. Ama şimdi öyle dur bir dakika. İşler değişiyor sanki. <laughs> Bende de can yok, geliyorum ama. Beni istiyor baba. Beni görüyor burada bak. O bitkinliği attıysan gelirim abi, adamsın. Beni görüyor baba baba. Göz ucuyla da bana yaklaşıyor. Yer miyiz lan? Baba bunu alabilirsem süper olur, adamsın ya. Aha kırmızıyı aldım beyler. Çarpı kullandım mecbur. Anasını satayım. Kayn bir de ismini Liverpool yapmış. Bir görünce irkildim. <laughs> Evet selam arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Karşı takım bu şekilde. Kayn, Pantheon, Queen, Qiyana pardon, Samira ve Brand. Güzel bir takım. Güzel tekleyecek bir takım. Hepinize iyi seyirler. Şimdi bu elemanın flash'ı yok. Aha buna bir gidelim bakalım. Oradan belki kan yaparım. Parayı da harcamam lazım. Para cepte durmasın abi. Geldim, var mı bir şey? EM bir şeyler. Aa, oy ne diyorsun? Aa Kayn da yukarı çıkmış baba. Buradan buna desteğe gidebilir miyim? Ala atlama atla, üstünden zıpla, flash at bana kaç. Liverpool geliyor. Aha. Liverpool geliyor. Gele dursun. O bana bakmıyor, bana bakmıyor. Bana bakmıyor. Selamünaleyküm. Hop oturdum kafasına. Sen nereye geldin lan? İyi asistin hayırlı olsun Lissandra'cığım. Şimdi dönüp bu parçaları alalım. Artık kıralım. Dakika 3 4 kill ne demek abi? Aha bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, zenginim. Yaz abi bu maça 50 kill yaz. Bak gör. Ben kha'zix oynuyorsam fena şeyler oluyor. Bizim bot gebermiş. Şu oradan buna bir gideyim ya. Bak Lissandra'nın E'si var mı? Attı mı? O atmadı. Atmadı, atmadı, atmadı. Bu kaşınıyor zaten. Geldim lan, geldim lan, geldim lan. Hop at bir şeyler, at bir şeyler. Hop. Oo. Oğlum çok güçlüyüm lan itemlerden dolayı. Önüme gelene. Hemen yampirimizi alalım. Oğlum siz iyi mi? Bu konuştukça ben buna giderim ha. Vallahi giderim. Buradan ne yapalım? Bir bot yapalım. Kızlar siz ölmüştünüz. Tarayıcı bastım geldim. Daha ne yapayım? Gir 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 gir. Adam beni kullandı baba. Basamak olarak kullandı beni. Ama bu neyi kullanacak? Sen ne kullanacaksın basamak olarak? Vurun. Atlayın, el aldım. Alamadım. Ah be alırdım. Bana nasıl kalmadı o? Ula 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 ula. Bırak. Tamam dayı ben gidiyorum. Bakayım. Aslında gitmesem keserim bunu. 8 saniye dayanırsa net keserim. Kaşınma.
Kaşınmayın adam. Adam agresif zaten. Tamam öldü. Öldü. Onu yavaşlattın sen. Oo! Öldü öldü. Liverpool'a, Liverpool'a. Saldır Galatasaray. <laughs> Tamam ben döneyim. 1400 para. Dönmeyeyim abi. Queen'e bir daha gideyim. Queen bana geliyor. Keser mi lan beni? Denemek istiyorum. Kesermiş beyler ya. İtemlerime güvendim. Hasarıma güvendim de. Neyse hızlı base. Hemen böyle böyle yaptık. Adama iyi para verdim ha. 700-800 gold verdim. Şimdi kuşlar beni de alın kuşlar. Gireyim size hadi. O Qiyona'dan intikam almam lazım benim. Şimdi arkadaşlar bu elemana geleyim. Adam altı level olmuş. Ben de geldim. Ben de geldim. Geldim geldim. Gördün mü lan beni? Gördün mü? Hissettin mi lan kardeş? Nasıl kaçıyorsun? Hop. Of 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 of. Flash'ını da aldım. Bunun başından ayrılmam artık. Ve 6 leveliz anlık olarak. Tekrar Qiyona'ya gideceğim. Ölme lan. Ölme. Aha Kayn da orada. Kayn da orada. Kayn da orada. Ay duvara girdim ben de. Ay ben de girdim duvara. Of. İkisine birden, ikisine birden. Helal hoş olsun dayı. Bir sana bir bana. Önemli bir şey söylemem lazım. Bir saniye. Hesap.com.tr'ye daha önceden kayıt olduysan sağdaki menüden kontrol panelime tıkladıktan sonra aşağıda desteklediğim partner kısmı var. Buraya Ogün Demirci yazıp partneri güncellerseniz arkadaşlar bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. Onun dışında şu an bonus RP'ler aktif değil. Oyuna göre çok ucuz. 3600 RP oyun içindeki kartı satın alabiliyorsunuz. Ve onun dışında sağdan çekilişlerden ücretsiz her haftalık çekilişlere katılmayı unutmayın. Benim çekilişim de tam ortada. Tüm linkler açıklama yorumda arkadaşlar. Paylaştık derken burada bir eleman var. Koşuyorum sana doğru. Dönme lan, al farmları. Kule altına gider şimdi bu ya. Buraya taradım. Bir dakika, orada tam var. Bir risk alacağım. <laughs> Sövmeye başladı. İter mi döner? Aha, Allah! Bitti beyler bunun işi. Direkt ne yapıyoruz? W atıyoruz. E atıyoruz. Ne bitti lan? Ne? Oha. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Kuşlar beni de alın. Kuşlara girdim ben tekrar. Bu demek olur ki bir de yakınım. Bu elemanı öldürdükçe bana sövüyor derken ama kendi kaşınmıyor mu abi? Kendi kaşınmıyor mu? Ne oldu? Girer mi ne? Böyle geldim böyle böyle taradım, burada bir şey yok, beni görmüyor. Atlayacağım şimdi onun kafasına. <laughs> Sazan avı, sazan avı. <laughs> Kayın burada, hemen kayna uçuyorum ben. Şöyle güleyim biraz daha. Kayıncım neredesin ya? Nereye gittin? Kuşlar burada mısın? Yoksun. Olmadın. Aha ölüm, ananı satayım. Nereye gider? Nereye çıkar? Aşağı çıkacak da. Takip et. Ananın ki kanka, oha ya. Hop. Birader beni de al. Aha Pantheon orada kapışıyor. <laughs> Gülüyor mu ya? Könen'in yazdığına bak. Dayı vur. Of. Adamı iyi madara etti. Şöyle görünmez olup hızlanıp geleyim keselim onu, yoksa gidiyordun ha. 150 golü da çektik buradan. Ha bunları da al döneyim ben. Derken bu gene bir kapışmanın içinde buldu kendini. 3K para yaptım. Önüme şey çıktı. Kayn da beni umursamıyor. Riven'a gidiyor. Oğlum kibiri alsaydım keşke ya. Gitti 3-4 kilo boşa. Aha. Aha.
Aa, kesti adam. Tamam, ben de seni kestim. Vallahi dönüp şu parayı harcayayım ben. Ve bu arada video ilerleyen dakikalarda çok güzel şeyler olacak gibi hissediyorum. Şu an videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şunu da alalım. İzleyen 10 kişiden biri like atıyor. Lütfen bir kontrol ederseniz yeterli olacaktır. Abone de olabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler. Beyler şimdi buradaki yampiri indirdik. Kurt öldürsen onu bir can. Aha. Ne geldi ne geldi ne geldi karşıma. Dur, beni görmüyor. Ben bunu çalayım. O geliyor tekrar. Şunu alayım, şöyle yapayım. Sonra böyle tak tak. Ananı satarım. Ananı satarım, öl. O canına kaçmana imkanı olmaz. Şimdi buradan abuna geliyorum tekrar, dur. Of. Bir E atarsam ölür. Bir E atarsam ölür. Bir E atarsam ölür. Dikkat et. Dikkat et, ölme. Ölme, ben öldüreceğim onu. Görüm, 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 görüm. Nerede? Nerede? Benden uzak duruyor. Benden uzak duruyor. Benden uzak, Allah'a yakın. Aha. <laughs> O da olur. <laughs> Tekrar bir gülelim ona. Derken bir bot yapalım. Hemen hızlıca şunu alalım. 3 can artık alırsın kuş. Kızlar ne durumdasınız? Bak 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 bak, şuradan yanaştım. Uzaklaşın. Uzaklaşın birbirinizden. Bir arada olmaz. Bir arada olmaz. Bir arada olmaz. Çok güzel bir stand. Yöne yapıştır yöne. Oo! Yapıştıracak bir şey kalmadı öne. Bizim bot uyuyor birazcık. 10 tane ping atarım ben gelmeden. Bak 2 tane atmışım. Şimdi Talistar'ı bitirdim. Direkt buradan ebedi almayacağım. Kritik tümü bu. Bu. Tamam. Kayn burada, Qiyana burada. Qiyana 13 dakikada 9 kere kesmiş iş Qiyana'yı. Vay yavrum benim vay. Kayn'ı gördüm, benim maviyi alıyor olabilir. Çakallık yapıyor olabilir. Yok burada. O zaman kuş şeylerde bir saniye. Bir bakayım, geleceğim mavi. Aha. Nasıl hissettim? Dayı kaçış yok. Üzgünüm. Aha. Gel kapışalım bir daha. Aha, pazara atladık. Tak tak, bu da gitti. Aha, olay bu. Oğlum oradan gitmeyeyim. Pantheon çıkabilir. Mavi geliyorum, mavi dur. Şimdi mavi alacağım. Karşı kırmızı çıkıyor. Kırmızıyı alacağım. Kayn'ı orada bekleyeceğim. Kayn'ı bayağı düşürdük. Level olarak da 2 level fark var. Kayn çok acıktım. Gelsene. Tarayalım, bir şey yok. Gir çalıya bebeğim. Aşağıda bir şeyler oluyor. Evet, beklemedeyiz Kayn. Hele bir şuraya gidelim. Kuşlarda mısın? Çoktan gelmiş olmalı. O bota gitmiş oğlum adam. Aha, benim eleman geldi. Pişt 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 pişt. Pişt pişt. Pişt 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 pişt. Aha, aha bak görmüyor beni şu an. Ultiyi basacağım, hiç görmeyecek. Şu an beni hiç görmüyor, tamam mı? Şu farmları alıyorum. Sonra kaçıyor bu eleman. Nereye kaçıyorsun? Ananı satayım ya. Ananı satayım. Lan nereye kadar kaçabilir? Ah be. Kaçar değil mi? Bak kaçıyor. Ben döner gibi yaptım. Pantheon geliyor oradan.
Atladım oraya varsaydım. Adam orada mı acaba? <laughs> Duvarı yapan mühendisin. Duvarı niye öyle yaptınız? Adam buradan geçmiş abi. Buradan geçmiş. Nereye geçmiş? Tak. Aa hop. Korkmadı be. Lan ucundan değmedi be. Çok andaki. Tamam ben buradayım. Relax baba. Onu bekliyor musun sen? Ne yapıyorsun? Kesecek oğlum adam seni. Bak işte hareketlere bak. Bu flash atacak gibi duruyor çok. Çok flash atacak gibi duruyor da ben bunu yer miyim? Artık yiyemem.
Takımından biri katledildi.
Allah Allah. Niye vuramıyorum ben çocuğa?
Takımından biri katledildi.
Neyse W'müzü açalım. Dur oğlum lan, yükseltme yapıyorum. Ulti atacak. Ulti atacak. Abi yemedim ki. Yemedim ki, sağa doğru adım attım. Kulenin de dibinde değildim bence. Burada duruyordum. Garip. Olur böyle şeyler. Ayakkabıyı yükseltelim. Q'muz hızlı gelsin. Oğlum kuleler yerle bir oluyor. Top gitti, bint gitti, bot gitti. Sen onu indirdin. İndir onu. İndir onu. Bas lan ultiye. Vur. Tak. Oğlum adam seriye bağladı. Evet. Kaldı az bir kill. 50 kile. Arkadaşlar midde ne oluyor? Bir orman dönemeyecek miyim? Oğlum 3 kişi çökmek ne bir adama? Bir adama 3 kişi çökmek ne? Yakışır mı lan? Yakışır mı lan? Ha? Niye hasar yemiyor oğlum bu ya? Gel lan buraya. Gel lan öl artık, öl artık ya. Gel lan buraya, sen de gir. Dayı devamı var, devamı. Pantheon zıpla. Uç uç köpek. Uç uç böcek, ne köpeği ya, yanlış söyledim. Ya Pantheon ultim yokmuş, Malphite. Bunu da alsam quadra. Abi eleman vuruyor. Şimdi bitmeseydin. Alınca biteydin. Ah be oğlum. Uç uç böceğim. Annen sana pamuk terlik alacak mı? Öyle bir şeydi. Böcek niye uçuyor ve biz onu niye? Yani evine gitsin diye olabilir. Şimdi ben kuşu aldım. Aşağıda kaynı gördüm. Daha doğrusu aşağıda olaylar dönüyor. Alamadı ama sonra aldı. Dayı geldim dayı. Malphite kaçıyor. Bu burada bunu öldürdü. Liverpool geliyor. Ben bir görünmezliğe basayım dayı. Tak bu gitsin. Aha ölmedi lan. Devam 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 devam. Devam, daha Lissandra'nın ultisi var. Taradım, aradım, taradım. Tak yavaşlattım. Pantheon arkaya atladı. Pantheon güçlü bir adam bu arada. Bak bu da onun yanına kaçtı, görüyor musun? Kaçmak yerine o yanına kaçtı artık. Seni bir sildik. Senden uzaklaştık. Pasif patladı. Ben de patladım. Süper. Güzel, aynı ana denk getirdik. Çakal. Gelmişken Atakan'ı da alalım baba. Vur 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 vur. Madem buraya videomuz düştü. Evet kaldı beyler. 20 kill falan daha. 40 kill oluruz bence ya. Aha bunu alın. 315 AD'den kaça çıkacağız şimdi?
320 o ne? Ananı satayım. Ne ara gördün lan beni? Kaç. Ne olur ölmeyeyim. Ölmem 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 ölmem. Topuk. Topuk. Topuk ogün. Topuk ogün. Lan yavaşlatıyor. Ne yavaşlatıyor? Bende de var yavaşlatma birader. İyi kaçtık ha. Kalkan sağ olsun. Tamam, kayalarımı aldım. Buradan topuklayayım ben. Oha, hala beni mi arıyorsun? İnanılmaz bir adamsın sen. Lissandra'yı yediler burada. Geçmiş olsun. Tık, ben döndüm. Öldün mü? Öleceksin. Öldün.
Takımından biri katledildi.
Şimdi beyler kırmızıyı aldım. Samira bottaydı ama çıkmadı oradan. Burada bir eşkınıyor.
Bir rakip katledildi.
Samira önüme çıkabilir o yüzden. Şöyle alttan geleyim ben buna. Dur bakayım. Şöyle görmesin beni. Görmesin, görmesin, görmesin. Geldim, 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 geldim. Geldim, geldim. Beni istemesin. Öl artık ya. Şu kafasında beklemeyeyim ya ikinci düz vuruş için. Çok kötü bir his. Artık teklememiz lazım. Acil acil level lazım. Ne bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Of.
Takımından biri katledildi.
Ay ne diyorsun ya? Burada totem yok. Güzel bir şey. Onlar oradan devam ederse. Ananı satayım. Çok kötü yakalandım. Çok kötü yakalandım. İyi kaçtım ama. Yardım yardım yardım. Sanki beni görüyorlarmış gibi geldiler lan bir anda. Okey okey okey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bunu aldım dayı. Can çekişiyorsun orada, farkındayım. Ama yapamam ki bir şey.
Takımından biri katledildi.
Yapamam ki. Yani girsem birini alır ölürüm. Evet, bir geri çıktık şu an.
Takımından biri katledildi.
Bizim ebedi bitmiyor. İşler çok sıkıntıda. Tamam, ejderi alsınlar, problem değil. Buralara girelim. Tarayıcı atmışlar yere. Ben bir kayamı alayım. Beyler adamların hiçbiri mapta görünmüyor. Acaba barondalar mı? Yani çok büyük bir seçenek. Vallahi gidiyor baron. Gitti gitti gidiyor. Gidiyor muydu? Yo, içinden çıktı ama adam. Ana adamlar aşağıda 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 geliyorlar geliyorlar. Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Allah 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 Allah. Çık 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 çık. Ay ne yaptın, bizi de bitirdin ya. Oğlum şey ne oynuyor lan? He kanka he. Vallahi ölüyorduk he. Yanaştırtmıyorlar bak, görüyor musun? Olayı görüyor musun? Al bunu. Al bunu bak, beni istiyor. Abi girin artık. Gir artık, öldür onu. Tamam yavaşlattım. Pantheon sizde, ben beklemedeyim. O onu kullandıysa sıkıntı. Tamam şimdi alırım ben bunu.
Takımından biri katledildi.
Ölmüyor dayı bu. Buna bir şeyler lazım. Tamam indirdim. Arkası ne durumda? Kayn.
Bir rakip katledildi.
Kayn. Kayn'ı alırsınız, okey. Helal lan size. Çok garip bir fight oldu. Bu adam ne var? Çok da bir şey yok. Vurmam lazım benim. Tamam ikinci kuleyi alalım. Brand senin o agresifliğini yiyeceğim az sonra. Kuleyi aldık. Sana bir tek atayım da. Evet kuşlar. Yine kuşlardayız. 17 olamadık. Aha o sıkıntı. O sıkıntı baba.
Arkasında Brand de vardı. Bunlar ejder istiyor. Bunlar ejderin peşinde. Ejderin bak bak bak, Brand'i görüyor musun? Sana arkan olmasın, sana bir gelirim. Bir gelirim. Bak geldi adam. Bak arkası nasıl çıktı oradan. Ulan manyak mısınız lan siz? Dayı. Dayı güzel girdiniz de. O adama çok güvenmiyorum ben. Şöyle yaparım. Anam alamadım. Adamı da alamadım. Kalkanı var, kalkanı var. Alamadım. Onu alıp kıyıdan kıyıdan oynayacaktım. Aa, Allah Allah. Niye satıldı bu oyun gene? Güzel attın ultiyi. Kaç kalkan veriyor bu ya? 500. Eyvahlar olsun. Ejderi verdik. Baron gidiyor şimdi. Baron'a yetişebilir miyiz? Pek sanmıyorum. Pek ümitli değil ama bir gidiyor yine takım. Aha, bayağıdır da ses çıkmadı. Almıyorlar lan. Ananı satayım. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Biliyordum. Yemin ederim hissettim böyle bir şey olacağını. Ama öleceksiniz. Ben burada 5 kişi bekliyordum bu arada. Dayı iyi iyi iyi, hoş aldınız. Bak geri kalan da burada. Aha buradalar. Buradalar. At ultiyi. Aha sıkıntı. Aha enayi boş attı ultiyi. Malphite ona ulti attı. Yone o uf, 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 uf. Ne güzel oturttun onu öyle. Şunu öldürün. Yok mu bu şey? Ah be. Riven da can yok, dolaşıyor öyle. Liverpool. Liverpool. Of. Baron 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 baron. Koşun barona, koşun barona. Geliyorum geliyorum geliyorum. Çok hızlı geliyorum. Brand'in bana yaptığını ben de ona mı yapsam diye düşünüyorum. Yapmak da gerekiyor abi. Buraya saklandım. Alamayız baronu. Onlar geliyor çünkü. Ölsene be. Aa, girdim çıktım girdim çıktım gene yok. Ne var bunda? Can kasıyor. Oo, bunu da almamız lazım. Beyler o görüşü almamız lazım. Korkarım çalıya gitmeye. Gidin. Tamam siz gidin sonra ben gelirim. Alalım bunu. Bir şeyler var mı? Beyler. Takım. Gelen giden yok buraya bak. Adamlar midde. Almaya çalışıyoruz. Destek lazım. Can kalmadı. Kayn aşağıda zaten. Aha geliyor. Aha geldi baba adam. Adam geldi baba. Yiyin onu. Yiyin onu. Arkadan vurayım. Tamam bu da gitti. Aha desteği geliyor şimdi. Arkası geliyor. Şimdi terk etmemiz lazım burayı. Terk edin burayı. Malphite'in ulti duruyor aslında.
Çık çık çık. Çık, hiç gerek yok. Draven bota gidiyor. Ben bunu bitiriyorum. Oğlum terk edin, terk edin orayı. Nasıl bir maç geçiyor? Ne oluyor gene orada? Niye Zhonya bastın sen? Sen neden Zhonya bastın? Duvardan uzak duralım. Hayır, burası çok sıkıntı. Ben giremem kalabalık Elif'e. Kalabalık bozar bizi. Biz tekli adamın işiyiz. Gel yanıma, yanıma gel lan, yanıma gel lan. Nereye gittin lan? Tam onun kalkanı indirdik. Bu öldü. Buradan toyduk. Devam, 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 devam. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Oha, ne vurdun lan öyle? Ben de iyi vurdum ha. Ben de iyi vururum. Of, süper de. Bir daha görünmez olalım. Bir daha buna çakalım, buna çakalım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi baron alabiliriz. Gelin şu barona artık. Şu barona gelin artık. Tak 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 kapıda kim yöne. Yöne gundisi. Bak. Vurun abi, ben dibine girmem gerekiyor. Yardım lazım ha. Oğlum bizi de kesiyorlar bu. Yöne vursun yöne. Yöne vur yöne. Öleceğim. Öldüm. Ölmedim. Tamam. Son anda, son anda aldık. Bir anda vurmamaya başladı. Hadi koşun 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 ejderi, adamların son ejderi. Ejderi vermememiz lazım. Adamlar hala ölü bu arada. Allah'ım nasıl bir maç dönüyor. Ne diyor oğlum? Sokakta çocuk bunu diyor şu an. Sesi geldi mi bilmiyorum ama. Ha bunu kırın, ha bunu kırın. Ha bunu kırın. Bunu almayacağız. Rakipleri alacağız abi. Onlar şu an gözü dönmüş bir şekilde buraya geliyorlar. Tak tak tak, gözü döndü bunların. Bunların gözü döndü baba. Benim de gözüm döndü baba. Wow. Wow. Ola odur budur budur budur. İşte budur. Tamam, bitti oyun. Gatliam. Farmlar bottan geliyor. Botu itelim. Aa, siz ejder alın. Güzel bir iş dağılımı oldu şu an. Bir de midden itiyor. Helal olsun dayı oğlu. Öleceksin lan, öleceksin lan. Bekle gelsin. Aha. Bence biter buradan. Bakalım ikinci de açabiliriz. İnsafımıza kalmış gibi görünüyor biraz. Biter mi? Aslında bitmez. Yani zorlama olur biraz. Tamam, hiç gerek yok ya. Biz oynayalım. Bak Kayn geldi, şey geldi, Qiyana geldi. İkisini de kesebiliriz. Bunların gözünü kan bürüdü gene. Tak tak ay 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 abi. Ses efektleriyle ne güzel oluyor öyle. Doğsana gelsene sen bir. Sen bir gelsene. 3'te 3. 4'te 4. No! No, olamaz. İyi, çok güzel bir bitiriş yaptık ha. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.